Kimsin?
Benim. Kız Fadime.
Hoş geldin Şaban.
Çayını topladın mı?
Yo, azıcık topladım, dedim yarısını da senle toplarım. Daha ne var ne yok, aradın?
Orhan.
Çocukları aradın mı?
Aradım.
Ne yapıyormuş uşaklar?
Orhan.
Ver azıcık da ben konuşayım. Alo Orhan. Ne diyorsun oğul? Tamam oğul, tamam. Tam eve gittim mi ararsın, ben de çocuklarla konuşurum, tamam mı? He tamam, baba selam söylüyor. Ah.
Oğullarıma selam söyle. Bay bay. Çay demledin mi?
Telefon çalıyor, ver bakayım.
Tamam, ben de gideyim çayımı
Aa, Orhan'ım, Orhan'ım, ne diyorsun oğlum? He, ben de iyiyim işte, babana çay demleyeceğim. He, tamamdır, tamam.